Evet, bu haftaki sesimiz N sesimiz. Bir daha söylüyorum. N sesimiz. Burada büyük N sesimizi görüyoruz. Burada da küçük N sesimizi görüyoruz. Büyük N sesimiz güneşimizin ve çiçeğimizin olduğu aralığa yazılıyor. Küçük N sesimiz ise sadece çiçeğimizin olduğu aralığa yazılıyor. Burada e, üzerinden giderek nasıl yazıldığını da göstereceğim. Öncelikle e, yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi indiriyoruz. Daha sonra çapraza bir çizgi indiriyoruz. Elimizi kaldırıyoruz. Bu çapraza indirdiğimiz e, çizgimizle birleştiriyoruz. Büyük N bu şekilde yazılıyor. Küçük N yukarıdan aşağıya doğru çiçeğin olduğu yere tam dolduracak şekilde orta kısmı, orta bölmeyi yukarıdan aşağıya doğru bir çizik indiriyoruz. Elimizi kaldırıyoruz. Sonra o küçük çizgimizin ortasına geliyoruz. Ortasından yukarı doğru dağ gibi yapıyoruz. Aşağıya indiriyoruz. Bu da çiçeğimizin olduğu yeri tam anlamıyla kaplayacak. Bu büyük N, bu da küçük N. Şimdi bizim daha önceki öğrendiğimiz sesler ile N sesimizi birleştirme çalışmalarımız var. Bu daha önceden öğrendiğimiz E sesimizdi. Bu yanımızdaki de yanındaki de yeni sesimiz olan N sesi. E ve N sesini birleştirdiğimizde N. E ve N sesini birleştirdiğimizde N. N. Hızlı şekilde söylüyorum. N. E ve N birleştirdim. N oldu. Şimdi aşağıya geliyorum. Bu daha önce öğrendiğimiz A sesimizdi. Bu da N sesimizdi. A ve N birleştiriyorum. An. Evet, bu da geçen hafta öğrendiğimiz İ sesimizdi. İ ve N birleştiriyorum. İn. Bir daha söylüyorum. İn. İn, I, I ve N seslerimizin birleşiminden oluşuyor. Yani buraya geldiğimizde de bu yanındakinden bunun farkı, buradaki seslerimiz birbiriyle yer değiştirdiğinde buradaki gibi aynı şekilde çıkmıyor. Burada E en baştaydı. N dedik. Burada N en başta. Burayı da N ve E'yi birleştiriyorum. N. Burada E başta olduğunda yanında N olduğunda N diyoruz. Burada N başta olduğunda yanında E olduğunda N diyoruz. N.
Evet, şimdi buraya geliyoruz. N ve A'yı birleştiriyoruz. N ve A'yı birleştirdim. Na. Önce N uzatıyorum, sonra A'yı söylüyorum. Na. Na. Hızlı söylüyorum. Na. Evet, şimdi buraya geldik. N ve I seslerimi birleştiriyorum. Bu bir çizgisi olup üzerinde şapkası gibi düşünebilirsiniz. Noktalı olan harfimiz, sesimiz I sesimizdi. N ve I sesimi birleştiriyorum. Ni. Ni. Hızlı söylüyorum. Ni. Evet, burada da üçlü hecelerimiz var. Burada daha önceden öğrendiğimiz K ve E'nin birleşiminden K gelmişti. Bunu daha önceden öğrenmiştik. Biz K'ye N sesimizi ekliyoruz. K, N. Hızlı söylüyorum. Ken. Evet, burada da K ve A'nın birleşimine K demiştik. K. Buna N yeni sesimizi ekliyoruz. Kan. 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 Evet, burada da K ve i'yi birleştirdiğimde ki oluyordu. Yanına yeni öğrendiğimiz sesi ekledik. N sesini ekliyoruz. K ve i ki'ydi. Bu da n'dı. Ki, n, ki, n. Hızlı söylüyorum. Kin, kin. Evet, şimdi buraya geldik. Bunu bu yan tarafta birleştirmiştik. N ve A'yı birleştirdiğimizde na oluyordu. Buna daha önceden öğrendiğimiz l sesimizi ekliyorum. Na, l, na, l. Hızlı söylüyorum. Nal, nal. Evet, burada l ve A'yı birleştirdiğimde la oluyordu. La'ya n sesimi ekledim. Lan, lan. Bu kullanmamamız, kullanmamamız gereken bir kelimeydi. Hatırlıyorsanız bunu başka hecelerle birleştirdiğimizde kelime olacak. <clears throat> Evet, burada da başka kelimelerimiz var. <coughs> Burada K ve E'yi birleştirdiğimde K oluyor. N ve E'yi birleştirdiğimde N oluyor demiştim. En baştan okuyorum. K, N. Kene. Bu bizi ısırdığında bizi hasta edebilecek, ateşimizi artırabilecek bir küçük böcek türü kene. <clears throat> Şimdi buraya geldim. N ve i'yi birleştirdiğimde ni oluyordu. Yanına l ekledim. Nil. Nil. Bu da bir kız ismiydi. Nil.
N ve i'yi birleştirdim. Ni. N ve e'yi birleştirdim. Ne. Ni, ne. Ni, ne. Evet, bu da babaannelerimize, anneannelerimize nine diyoruz. Burada da N ve A'yı birleştirdim. Na. N ve E'yi birleştirdim. Ne. En baştan okuyorum. Na, ne. Na, ne. Evet, buraya geldik. Ee, N ve i'yi birleştirdik. Ni. Yanında N var. Nin. Burası nin. Nin oldu. Şimdi siyah yere geldim. N ve i'yi birleştirdim. Ni. En baştan okuyorum. Nin, ni. Heceleyerek okuduğumuzda önce kırmızı yerleri sonra da siyah yerleri okuyoruz. Birleştirmekte zorlanırsak en başta kırmızı yerleri birleştiriyoruz. Orayı aklımızda tutuyoruz. Sonra siyah yere geliyoruz. Siyah yerin birleştirmesini yapıyoruz. İlk birleştirdiğimiz hece ile ikinci birleştirdiğimiz heceyi birleştirip okumamızı yapıyoruz. Kelimemizi oluşturuyoruz. Evet, burada da A ve N birleştirdik. An. Bunu cebe koydum. Aklımda tutuyorum. N ve E birleştirdim. N. An. Anne. Hızlı söylüyorum. Anne. Anne. E, bu videoyu izledikten sonra annenize bir resim çizip altına anne yazabilirsiniz. N ve A birleştirdim. Na. L ve A birleştirdim. La. Biraz önce onu yukarıda burada görmüştük. Buna L ve A, la. Yanında N vardı. Lan. Bakın burada başka bir hece ile birleştirilmiş. N ve A'ya na dedik. Na. L, A ve N birleşimine lan demiştik. En baştan okuyorum. Nalan, Nalan, Nalan. Bu da bir kız ismi. Bizim özel isimlerimiz, kendi isimlerimiz büyük harfle yazılıyor demiştim. Burada da bu yüzden bu bir isim olduğu için, bir kişinin ismi olduğu için büyük harfle yazıyoruz. Büyük N harfini kullandım. Burada da N ve A. Hemen birleştiriyorum. Yukarıda da yapmıştım. Na diyoruz. E burada da büyük harf gördüm. O zaman bu da bir isim, bir kişinin ismi. O yüzden büyük harfle yazılmış diye hemen düşünmemiz gerekiyor. Na, I ve L birleştirdim. İl, na, il, na, il. Evet, bu da bir erkek ismi. Buraya geldik şimdi. K ve A'yı birleştirdim. K, A ve N birleştirdim. An. En baştan okuyorum. K, an, K, an, K, an, K. Bu da bir erkek ismi.
Şimdi buraya geldim. Bu en baştaki ilk öğrendiğimiz harfimizdi. E, yanına başka bir hecemiz gelmiş. N ve i'yi birleştirdiğimizde ni oluyor demiştik. Ni'nin yanına k gelmiş. Nik. Nik. Burası da nik. En baştan okuyorum. E, nik. Buraya geldik. Bu yine E sesimiz. E. Burada k ve i'yi birleştirdiğimde ki oluyor demiştim. Yanına n gelmiş. Kin. Kin. En baştan okuyorum. Ekin. Ekin. Burada ekin ekmek, e, tarlaya ektiğimiz buğdaylar ekin ismini taşıyor. Genel bir adı. Evet, şimdi burada da cümlelerimiz var. Bu cümleleri okumaya çalışacağız. Buradan e, heceleyerek okuyorum. Artık e, harflerin seslerini çıkarmayacağım. Heceleri öğrendiğimizi varsayarak okuma yapacağım. Ni, ne, nine. Fark ettiyseniz önce kırmızı ile yazdığım rengi okudum. Sonra siyah ile yazdığım rengi okudum. Önce heceledim. Daha sonrasında düzgün bir şekilde birleştirdim. Nine. Na, ne. Nane. Nine, nane, ek. Evet, bu cümle yazdığım için cümlemin e, ilk harfi büyük harfle yazılıyor. Cümleler büyük harfle başlar. Ve burada da nine normalde küçük yazılıyordu. Cümlenin başında olduğu için büyük harfle yazdım. Ve cümlemin sonuna da noktamı koydum. Küçükçe yuvarlak içerisine alıyoruz. Noktamızı koyuyoruz. Şimdi alttaki cümleye geldim. Anne, anne, ekin, anne, ekin, ek. Evet, burada da gördüğünüz gibi anne, ekin, ek dedi. Cümleye büyük harfle başladı. Sonra noktayı koydu. Evet, burada K, an, K, an, Kaan, ile, ile, Kaan ile, na, lan, Kaan ile Nalan, el, ele. Kaan ile Nalan el ele. Bunlar da cümlelerimizdi. Bunları bol bol okuma yapıyoruz. Defterlerimize yazıyoruz.